Kimse ağlamasın kabrin başında. Öldü de dertleri bitti desinler. Can dediğim dizdi beni kurşuna, yüreğinden vurdu gitti desinler. Alnıma yazılmış kara yazılar, ah ettikçe ciğerlerim sızılar. Ağlaşır peşimden körpe kuzular, dünyada cefasını çekti desinler. Kilitlenir kapım tütmez dumanım, helallığım alır dostum yarenim. Öksüz kalacak kemanım sazım, ahiret bahçesini biçti desinler. Ahiret bahçesini ekti desinler.
Erzurum dağları da kar ile boz.